Selam piyasaya yön veren reisler. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah, inşallah paralara para demiyorsunuzdur. Bu yeşilliklerin içerisinde kendi yeşilliklerinizi alıp bir kenarıya bırakmışsınızdır. Bunu umut ediyorum. Yani sizlere güveniyorum, bakın ha, dikkatli olun. Geçtiğimiz günlerde Bitcoin hakkında bir toplantı olmuştu biliyorsunuz. Ama buna <laughs> geçmeden önce bir saniye bir şey göstereceğim size. Bakın <laughs> olayın kolpalığına bakın şimdi, bak bak. Şu haberleri <laughs> izliyordum. Bakın neden bazı haberlere güvenmemeniz gerektiğini söyleyeceğim arkadaşlar. Tamam mı? Bakın. Nerede ha? Şimdi Yandex haber son on iki saat içerisinde yaklaşık sekiz yüz milyon dolarlık Bitcoin pozisyonu leak edildi. Yani short pozisyonu açan insanların çoğu pozisyonu. Bakın şimdi ama bu önemli değil aslında. Burası sekiz yüz milyon dolarlık olduğunu söylüyor. Bir tane daha var. Bir tane şey var, trader var. yirmi dört saatte dokuz yüz elli beş milyondan bahsediyor bir tanesi. <laughs> Bir tanesi de yüz on milyondan bahsediyor. <laughs> üç tane aynı haber ama içerisindeki rakamların hepsi farklı. <laughs> Neyse, daha aşağılara insem daha düşük rakamlar çıkartırım ben size. <laughs> Neyse, konumuz bu değil. Bunu bunu geçelim. <laughs> Bir gün sıcaklar atmaya bakalım ne zaman. Geçtiğimiz günlerde e, Elon Musk, işte Twitter kurucusu Jack de Bitcoin hakkında konuşmuştu. Bu konuşma yapılmadan önce ben TikTok'ta bir video atmıştım. Hani bu tip haberlerin, daha doğrusu bu tip canlı yayınların e, piyasaya çok fazla olumlu etmeyeceğini, en fazla yüzde üçlük yüzde dörtlük bir pozisyon edeceğini ve bu pozisyonun da zaten <laughs> bunu umut eden yatırımcının atmış olduğu parayla arttırıldığını açık ve net şekilde söylemiştim zaten değerli reisler. Tabii şimdi ben bunu zamanında söylemiştim, etmiştim. Ha bakın tarzında da çekmiyorum bu videoyu. Sakın ola sakın yanlış anlamayın. E, o videonun içerisinde de şundan bahsetmiştim ben size. Eğer piyasanın canlanmasını istiyorsanız, belli başlı dirençlerin kırılmasını istiyorsanız aniden bir haberin aniden bir şekilde böyle zınk diye ortaya çıkıp piyasayı yeşillendirmesi gerektiğini bahsetmiştim ve o bahsetmiş olduğum haber de tam olarak bugün itibariyle geldi. Hatta dün itibariyle geldi ama burada e, dikkat edilmesi gereken konulardan bir tanesi şu arkadaşlar. Bu olay ortaya atılan bir iddia. Yani Amazon tam olarak resmi bir açıklama yapmadı. Amazon'un biz e, kripto paralarla alakalı bir uzman aradığını, hani kripto blockchain hakkında bir uzman aradığını biliyoruz. Bunun için bir iş ilanı açtığını biliyoruz. Bu iş ilanının hemen arkasından böyle bir haberin gelmesi bana nedense yalan bir habermiş gibi geldi. Ama piyasayı da yeşillendirmeden de bırakmadan gitmez tabii ki de böyle haberler. Ve bu haberin hemen düşmesinin arkasında Bitcoin gerçekten ciddi rakamların üzerine kadar geldi. otuz dokuz bin üç yüz seviyelerine kadar geldi. Fakat gördüğünüz üzere de belli başlı kafayı yemeler de başladı. Ve bu söz konusu iddianın sahibi İngiltere merkezli bir ekonomi gazetesi olduğunu söylüyor. Yani bu ekonomi gazetesindeki çalışan, işte Amazon'da çalışan bir yöneticiye dayanan iddiaya göre, yani Amazon'daki bir yöneticiyle bir konuşmuşlar, bir kontak kurmuşlar. Bitcoin olmak üzere çeşitli kripto para birimleriyle ödeme kabul etmeye başlayacak diyor. Bitcoin haricinde hangi kripto paralarla ödeme kabul edebilir? Bunu düşünmemiz gerekiyor bizim. Şimdi ana başlığı Bitcoin. Bir de şöyle bir durum var. Ee, Amazon'un bir ara bir tane şeyi vardı. O şeye ulaşabilirsem, fotoğrafa ulaşabilirsem size göstereceğim. Forum sitelerinde anonim olarak dolaşan bir haber vardı. Daha doğrusu bir yazı vardı. Bu yazıda Amazon'un yakın bir zaman içerisinde, daha bu haberler çıkmadan önce, Amazon'un yakın bir zaman dilimi içerisinde e, bir kripto paralarla alakalı bir işe başlayacağını, alım hani bu ödemelerle alakalı bir yola çıkacağını bahseden ve bunun içerisinde de iki tane meme coin'e yer ayıracağını bahseden bir yazı geziyor, dolaşıyordu arkadaşlar. Bu yazıda da bahsedilen coin Shiba Coin'di. Ben onu yazıyı bulursam göstereceğim. Amazon, Bitcoin ve Ethereum'un yanı sıra iki tane de meme coin'e yer verebilir arkadaşlar. Ama bu tam anlamıyla daha netlik kazanmadığı için hemen böyle şey yapmayalım, panik yapmayalım, heyecan yapmayalım. Bu olayla alakalı söyleyebileceğim bunlar ama açacağınız pozisyonlara gerçekten çok dikkatli olun. Çünkü Bitcoin yavaş yavaş kafasını yemeye başladı. Bu para, yani bu haberden, ortaya atılan iddiadan ekmeğini yiyenler zaten şu kısımda yiyenler yedi arkadaşlar ama şu kısımdan sonrası birazcık e, sıkıntılı bir pozisyon içerisine geliyor. Bilginiz olsun. Burada da long pozisyonun umudunu açan insanları tık lik etmek için ufak bir short denemesi, ufak bir iğne attırma gibi bir durum söz konusu olabilir. Bilginiz olsun. Yine herhangi bir kafanıza takılan bir şey olursa aşağı yorumlar kısmına yazarsanız elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dikkat edin kendinize.